Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre Sürmeli. Bugün Photoshop derslerine, daha doğrusu uygulamalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü videomuzun konusu fotoğraflarda DPI değiştirme, DPI yükseltme ve bir başka deyişle çözünürlüğü yükseltme. Kimi online başvurularda yüklediğimiz fotoğraflar sistem tarafından çözünürlüğü yeterli derecede yüksek olmadığı için kabul edilmiyor. Bu uygulamayı yaparak başvuruda bulunduğumuz fotoğrafın DPI'ını ve çözünürlüğünü yükselterek fotoğrafı sistemin kabul etmesini sağlayabilirsiniz. Bu yöntem iş başvurularında, yarışma başvurularında, vize başvurularında veya ne bileyim green card başvurularında işinize yarayacaktır. Telefonunuzun kamerasıyla çektiğiniz fotoğrafların görüntüsü arkadaşlar normalde 72 ile 96 dpi oluyor. Bakın şurada zaten bir tane fotoğraf seçtim. Bu fotoğrafın iki kaçmış? Bu fotoğrafınki 96 pikselmiş arkadaşlar. Sizin de kamerayla çektiğiniz vesikalık fotoğraflarınızın DPI veya herhangi bir fotoğrafınızın DPI'yi 96'dır. Bunu 300'e getirdiğiniz takdirde internet ortamında bir başvuru yapıyorsanız fotoğrafın sistem tarafından onaylanmasını sağlayabilirsiniz. Bunu yapmak için ise Photoshop programına fotoğrafımızı attıktan sonra Ctrl, Alt ve I tuşuna basmamız gerekiyor. Bunu bastıktan sonra zaten fotoğrafla ilgili tüm görüntüler karşımıza çıkıyor. Şurada çözünürlük kısmına arkadaşlar 300 yazıp tamam diyoruz. Bunu yaptıktan sonra fotoğrafı arkadaşlar farklı bir şekilde kaydedip dilediğimiz dosyaya kaydedebiliyoruz. Ama şunu da söylemem gerekiyor. Burada çözünürlüğü yükseltmemiz fotoğrafın kalitesini arttırmayacak. Burada hemfikir olalım. Sadece fotoğrafın görüntü kalitesi aynı kalıp boyut olarak çözünürlüğün arttığını göstermiş oluyoruz. Yani başvurularda fotoğrafımızın kabul edilmesini sağlayabiliyoruz. Umarım video işinize yaramıştır. Yaradıysa ve diğer Photoshop derslerinden, uygulamalarından haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Videoda bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.